El örgüsü, tığ işi lif modelleri genellikle sentetik lif ipleriyle ve çeşitli örgü teknikleriyle yapılır. Bu video Bir Avuç Hobi YouTube kanalı ve Kefnet çalışmasıdır. İpin kalınlığına uygun bir tığ, genellikle lif ipleri için 5-7 numara arası tığlar tercih edilir. Klasik lif ipliği, beyaz, kırmızı, yeşil gibi motif renkleri için kullanılır. İkinci ip olarak da kirpi ip kullanılmıştır. Bu, fırçamsı, tüylü dokuya sahip olan ipliktir. Kirpi ip, lif örülürken kullanıldığında fırçamsı ve hafif sert dokusu sayesinde peeling ve aşındırma gibi temizlik görevleri için ideal bir yüzey yaratır. Bu da liflerin işlevselliğini artırır. Lifin bir kısmını genellikle kenar veya ana zemini kaplayarak hem dekoratif hem de işlevsel bir özellik ekler. Kirpi ip sadece liflerde değil, aynı zamanda dekoratif projeler, fularlar, şallar ve oyuncaklarda özellikle tüy veya saç efekti vermek için de kullanılabilir. Lifin ana motifi tığ işi lif modellerinde en çok kullanılan fıstık tekniğiyle örülür. İstenilen sayıda zincir çekilir veya sihirli halka yapılır. Belirlenen bir noktaya tığa ip dolanır ve batılır. Bu video Bir Avuç Hobi YouTube kanalı ve Kefnet çalışmasıdır. İp yukarı çekilir. Bu işlem fıstığın dolgunluğuna göre 3-4 kez tekrarlanır. Tığdaki tüm ilmekler tek seferde çekilerek fıstık kapatılır ve üzerine bir zincir çekilerek sabitlenir.